Lizozom, hücrenin sindirimden sorumlu organelidir. Lizozom, yağlar, karbonhidratlar, nükleik asitler ve proteinler dahil tüm temel biyolojik makromolekülleri parçalayabilen sindirim enzimlerini içerir. Endoplazmik retikulum ve Golgi kompleksi gibi lizozom da tek katlı bir zarla çevrilidir. Bu zar, hücrenin diğer kısımlarının lizozomun içindeki sindirim enzimlerinden korunmasını sağlar. Lizozom enzimlerinin en önemli işlevlerinden biri, endositoz yoluyla dış ortamdan hücre içine alınan bazı maddelerin parçalanmasıdır. Endositozun temel olarak iki çeşidi vardır. Biri, katı maddelerin ya da canlı hücrelerin hücre içine alındığı fagositoz, diğeri ise sıvı haldeki maddelerin alındığı pinositozdur. Uygun bir hedefle temas fagositozu başlatır. Hücre zarının yalancı ayak denen kıvrımları uzayarak hedefin etrafını sarar. Sonunda ayaklar birleşir ve hücre içinde bir fagositik kesecik oluşur. Daha sonra fagositik kesecikler lizozom enzimlerini taşıyan başka keseciklerle birleşerek lizozoma dönüşür. Böylece içlerinde bulunan maddeler lizozom enzimlerince parçalanır. Lizozomdaki sindirimin ürünleri, örneğin şekerler, amino asitler ve nükleik asitler, lizozom zarından sitoplazmaya geçer ve hücre tarafından besin kaynağı olarak kullanılır. Ancak lizozomda sindirilemeyen maddeler lizozom içinde kalarak artık yapı denen kesecikleri oluşturur. Lizozomların önemli görevlerinden biri de zarar gören ya da artık kullanılmayan hücresel yapıların parçalanmasıdır. Eskiyen ya da artık istenmeyen hücresel yapıların sindirilmesine otofaji denir. Sindirilecek olan hücresel yapının çevresi otofaji sırasında bir zarla çevrilir. Oluşan otofajik kesecik, lizozom enzimlerini taşıyan keseciklerle birleşir. Böylece otofajik keseciğin içindeki hücresel yapı lizozom enzimlerince parçalanır. Otofaji bazı hücrelerde daha sık gerçekleşir. Örneğin kırmızı kan hücreleri olgunlaşırken tüm hücre içi organelleri otofaji yoluyla yok edilir. Lizozomlar bazı durumlarda enzimlerini eksositoz yoluyla hücre dışına bırakır ve hücre dışı sindirim gerçekleşir. Hücre dışı sindirimin örneklerinden biri hayvan yumurta hücresinin döllenmesi sırasında görülür. Spermin başı yumurta yüzeyinde bulunan kimyasal engelleri parçalayabilen lizozom enzimleri salgılar.